Düzeleceğiz inşallah.
Baba!
Efendim Gökhan.
Ya baba bizim evin önünde şamata var ya.
Selam bebek çakal, ben Hola.
Viski harcamadan içemedim kola.
Evet arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yepyeni videoyla tekrardan karşınızdayız. Bugün sizlerle beraber Oha Challenge sekizinci bölümü çekeceğiz. Mutluyuz, heyecanlıyız, gururluyuz. O zaman hiç zaman kaybetmeden bu videoya sadece senden bir tane like istiyorum. Başlıyorum. Ne oluyor? Ana ne oluyor? O, taklaya geldik sanarken takla attık. İnanılmaz. Aklıma taklacı online geldi. Atmacı online. Takla atmak taklaya gelmekten iyidir diyerekten devam edelim.
Sessiz, sessiz ağlar gibisin.
Hiç doktorumun benden beklediği per... Hani performansı bende benim manitten beklemiyor. Yo şaka yaptım ya, şaka. Küçük espriler katmak adına.
Hani genel olarak baktığımda espri şeylerine bunun çok üst düzey kalıyor bu espri.
<laughs> Ne oluyor? Fanta. Kral bunlar nasıl yapıyor bunu? Yani burada nasıl bir dalgamatör var boğazınızda? Direkt geçiyor yani. Benim bunu yapma imkanım var mı kanka? Ah, cevap vermeme gerek var mı? Yok. Aa, Felisbit. Anam da. Ne oluyor lan? Oğlum düşersin, yapma öyle bak. Ne kadar güzel bir bisikletin varmış.
Sağ ol ya.
Ama çok yavaş ilerliyorsun. Buradaki amaç nedir ya? Bisikletin amacı bir yere hızlı gitmek değil midir? Öyle mi? Bu normal yürüme hızından daha yavaş ilerliyor. Olmamış, yakışmamış.
Yakışmadı.
Düşersin bir de oğlum. Ne oldu? Mesaj.
Aramayın oğlum la. Vallahi aramayın la. Vallahi aramayın.
Düşersin, dikkat et. Aa, abla hayallerine mi koşuyor acaba? Abla niye bunu yaptın ya? Ölmenin daha kolay yolları var. Neden bunu seçtin?
Mesele ölmek değil dayı.
Anlamıyorum. Komik olan ne ya? Ya hayatımda hiç kimseye bu kelimeyi bu kadar doğru şekilde kullanmamıştım. Teyze ne yapıyorsun? Amaç ne? Amaç da o değil mi? Yamaç.
Kıvırmış teperim geri kaç.
Neyse, mantık yok. Sistem var. Buzdağının görünmeyen yüzü mü acaba bu? O olabilir, evet. Evet, ülkücü mü? Yaşasın ülkümüz. Lan ülkücü Spiderman. Ne oluyor ya? İnsanın kendini örümcek dolu bir yere atası geliyor bir anda ya bu videodan sonra. Neden acaba? Ben anlamadım. Anlamadım ben. Çok iyi. Çok iyi. Değişim dediğiniz böyle olmalı arkadaşlar. Ne oluyor? Aa, bir değişim daha mı lan? Bakalım. Sağa sola bakıyor. Bakan var mı? İzleyen utanıyor. Demek ki değiştiremiyor. O ne lan? Ne oluyor arkadaş? İkidir örümcek vakası ya. Derdime derman Spiderman da derdime derman Spiderman. Bu ne?
Ne oluyor? Abla niye kızdın bu kadar ya? Küçücük bir şey attı. Küçük olduğu için mi kızdı acaba? Olabilir mi?
Neden olmasın?
Büyük severim. <laughs> Küçük. Niye kızdı ki? Başka bir mantığı var mı kızmasında? Bence boyutsal bir sinirlilik bu. Aa bu da küçük. Ne kadar güzel. Kayıyor. Kay bakayım. Vallahi kayıyor lan. Onunu satayım. Slow mo'lu yaptılar bir de. Çok iyi. Çok iyi gerçekten. Varsınız bu piyasada kral. Kay. Biz kayları sev... Yo öyle değil. Nasıl lan? Biz kaymayı severiz. Pardon. Ronaldo. Ronaldo. Bakılı yolladı. Ortasını açtı. Kim bu? Ronaldo. Ronaldo'nun ortasına Ronaldo paralel evrende rovaşata çekti. Su! Bunlar ne yapıyor? Ha. Abla ne yapıyorsunuz? Kule yapıyorlar. Vallahi. on dokuz Mayıs'ta kule yaptığımda hissettiğim aslında olan falan. <laughs> Olabilir mi? Biz de böyle hissederdik arkadaşlar. on dokuz Mayıs'ta kule yapardık. Ama şu kulenin yanından yamacından geçemedik hiçbir zaman. Ablalarımız bu konuda gerçekten çok başarılı. Tebrik ederim. Ne oluyor? Tamam. Sen değişim yapma be kanka. Evet. Ama bir şey de yap artık, ne yapacaksan. Sonra alfa çocuk niye küfür ediyor?
Ama küfrün de bir yerde adı günah. İnsanlar da bazen çok ilham verici olabiliyor abi.
Sonra alfa çocuk niye ana bacı katıyor millete? Katar tabii abi, bu nedir ya? Gerçekten olmaz ya. Olmaz abi. Vallahi olmaz.
Olur olur, bal gibi olur.
Bu kadar da değişmeyin ya. Ya ben değişime kapalıyım hacı. Eğer ki söz konusu değişim buysa ben değişime kapalıyım. Ben de ne yapayım işte, gidiyorum bir dişleri fırçalıyorum, yüzümü yıkıyorum, saçı düzeltiyorum, geliyorum buraya yani. Abi bize yazık değil mi ya? Fondöten mi süreyim? Ne oluyor? Aa balık. Balık ağza giriyor. Balık ağzı derler ya, o bu mu acaba? Ne yapıyor lan? Oğlum adam ağzıyla balık tuttu lan. Eliyle tutanı görmüştüm ama ağzı ilk kez denk geldi. O balık o balık değil.
Neden canlı balık yemiyorum?
Terbiyesizleşme. Garip. Garip. Gerçekten garip. Ne oluyor? Röveşita. Aa, su! Ananı satarım. Abimiz basket atmalara şemsiyeyi açtı. Helal olsun. Helal olsun. Helal olsun. Benim de burada bir top var ama sokacak yer yok.
Qardaş hanıma bir sor. E, qardaşa da eyni sor.
Mən də çöplü sor.
Bacıma da çöplü sor.
Hamımız.
Hamımıza sor.
<laughs> Yok yok tamam devam. Evet. Aa, ne yaptınız lan burada? Teen Wolf yasaklanan berber sahnesi falan mı bu acı? Aa temizliyor. Tabii temizlik imandan gelir zaten. Ama bu kadar da kirletmeyin ya. Bak bak ne güzel temizliyor. Kıllı abim mi diyeyim, ablam mı diyeyim? Kimden kestiğinizi bilmiyorum ama. Saç mı bu? Saç mı kaş mı? Kaş bıyık. İyi iyi temizliyor. Şuralarda da kaldı abi. Ha yukarılarda kal. Ha anladı al tamam. İyi iyi. Bayağı temizlendi. Ne diyorsun? Bakayım. Onu kombiye kadar gitmiş ya. Nasıl yaparız onu?
Maşallah yerlerde saçlar var. Yerlerde saçlar var.
Bu saç kimin?
İşte aşkım günün verdiği yorgunluğun ve stresin altında. Aynı zamanda değişen hava koşullarının etkisiyle.
Kimin?
Vallahi bilmiyorum aşkım.
Bu kim? Muhittin abi. Muhittin abi yine mi sen ya? Tamam. Aa, gözlerini çıkardı. Lens. Oy diyor. Bu sesleri çıkarmasak mı ya? Dünk diyor. Bak diyor. Evet abi. Islak mendil çıkardı. Tahmin ettiğim şey değil, tamam. Hı mı? Bir tane daha çıkarıyor. Bu ne bant? Yüzüne bant sürüyor. Ne alaka lan? Simleri mi alıyor? Bir tane daha. Aa, Muhittin abi şu sesleri çıkarma ya. Abimize mi yükseleceğiz bu saatten sonra? Bak hala çıkarıyor. Neyse. Muhittin abinin de bu kusuru var. Ne yapacağım? Böyle kabullendik. Tamam abi. Temizliğe devam. Bak diyor bak ya. Muhittin abi yapma şunu ya. Yine bir ıslak mendil vakası galiba. Yine siliyor yüzünü. Aa, gulugulüsel problemler mi acaba? Tamam. Burunları temizliyor. Bunu... Temizlik imandan gelir zaten. Muhittin abi de bunun en başarılı örneğidir arkadaşlar. Havluyla siliyor. Aha bu ne? otuz beş, otuz beşsel problemler herhalde bu da. Sıkıyor fıs fıs. Fıs fıs abim benim. Fıs fıs İsmail. Peru çıkardı. Aa, gerçek değilmiş tam peruk. Peruk gerçek olmaz zaten. Yani saçı gerçek değilmiş, pardon. Öpüyor beni Muhittin abi. Muhittin abi ne yaptın ya? Abi seni okey'e dördüncüye bekliyorlar. Sen burada nelerle uğraşıyorsun? Muhittin abi bakımı seviyor. Ama bu kadar bakım da biraz fazla sanki Muhittin abi ya. Neyse yapacak bir şey yok. Muhittin abi de böyle yaşamayı seviyor. Arkadaşlar bugünkü videomuzda bu kadardı. Kısa ve net olmasını istedim. Buraya bir tane yazı bırakıyorum. Bu yazıyı yorumlara yazarsan sen de diğer videonun başında kendini bulabilirsin. Hepinizi çok severekten. Smoke up every day.
Bye, konumito. Bulbana.
Ah, ayağa da kalkamıyorum. Sakatım. E nasıl gideceğim ben şimdi buradan? Koşamıyorsan sürün, sürünemiyorsan. Yok lan, koşmaktan yürümeye geçeceğiz. Niye direkt sürünmeye geçtik? Seke seke gideyim artık, ne yapayım?